Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgün. Bu videomda size Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Malum kısa bir ay. Benim de bir serinin ikinci kitabı olan bir kitabı okumam sebebiyle ve hali kalın olan bir kitabı okumam sebebiyle sayı olarak çok fazla okuma yaptığımı söyleyemeyeceğim. Fakat kendi içimde değerlendirdiğimde bence gayet verimli oldu. Böyle önceden okumak istediğim ama kendi okuma çizgime çok da uygun bulmadığım bir takım kitaplar içerdiği için bu yeni tecrübeler, yeni serüvenler bende iyi bir etkiye sebep oldu. Yani kendimle ilgili bir şey başarmış hissiyatına sahibim. Bu yüzden çok mutluyum aslında. Kalanı da aslında böyle şeyde kulüp kitaplarından oluşuyordu. Okumak istediğim bir sürü kitap vardı. Hali hazırda başlayıp devam edemediğim, yani şöyle devam edemediğim, başka bir aya geçmiş olmamız sebebiyle yarım kalan kitaplarım oldu. Onları okumakla ilgili büyük heyecan taşıyorum. Hele son zamanlarda gelen bir kitap var ki böyle şöyle bir karıştırayım bakayım yani hani ne anlatıyor bu kitap deyip elime alıp bırakamadığım bir kitap oldu. Onu Mart ayında okuyacaklarım videomda muhakkak bahsedeceğim. Çok keyifli ve bence ben de böyle bir yazar keşfettiğim zaman bir heyecanım oluyor. Siz de tanık oluyorsunuz aslında buradan. Öyle bir etkiye sebep oldu. Onu Mart ayında okuyacaklarım ve Mart ayında okuduklarım videolarımda muhakkak bahsedeceğim. Heyecanlıyım bu konuda. Şimdi çok lafı uzatmadan kitap çizgimden, kendi çizgimden nasıl çıktım, hangi vesileyle çıktım onlardan bahsedebilirim. İki tane Genç Timaş'tan çıkan çocuk kitabı okudum. Zoe'nin Masasından ve Ziye Dünyayı Siliyor isimli iki tane kitap okudum. Bu kitapları Yağmur Şahin isimli bir YouTube kanalı var. Çok keyifle takip ettiğim bir kanal. Onda görmüştüm. Onun heyecanına şahitlik ettiğim için bende de böyle bir okuma isteği uyanmıştı. Ve okuduğuma çok mutluyum. Çünkü benim 12-13 yaşlarıma gönderdi. Böyle ergenlik odamda o zamanlarda yaptığım gibi kitaplarımla başka bir dünyaya kaçıp kendime bambaşka konfor alanları oluşturdum. Bir dünya yarattı bende. Zoe'nin Masasından ve Ziye Dünyayı Siliyor beni o dönemlere ışınladığı için şahsen çok mutluyum. Her ay okuma listemde bu tarz kitaplara yer verir miyim? Hayır, ama ara ara buna ihtiyacım olduğunu hissediyorum ve ara ara bakacağım yayın evlerinden biri oldu Genç Timaş'ta. Zoe'nin Masasından babası hapishanede olan, annesi ve üvey babasıyla yaşayan Zoe isimli karakterimizin, yemeğe çok meraklı bir karakterimizin babasıyla tanışma hikayesini anlatıyor. Böyle kendi sınırlarını, kendi kurallarını, malum ergenlik dönemi, onları yıkma hikayesini anlatıyor ve bunu sıcacık bir şekilde yapıyor. Bence 8 yaş 12 yaş sınırı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Fakat 8 benim için, yani ben kendi çocukluğumu düşündüğümde erken olduğunu düşündüğüm bir dönem. Ama 12-16 belki 10-14 yaş aralığındaysanız ve böyle sıcak hikayeleri seviyorsanız, Belki işte kendi ergenlik döneminizin, kendi öfkelerinizin çıkış kapılarını aralıyorsanız bakmak isteyeceğiniz bir kitap olabilir. Ben oldukça keyifle okudum 33 yaşımda. Ve yetişkinseniz ve benim gibi böyle bir nostaljik bir battaniye arıyorsanız yine bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben oldukça keyifli okudum. Ziya Dünyayı Siliyor ise biraz daha karanlık bir hikayeydi ama daha manidardı bana kalırsa. Ve birçok insana, yani biraz daha toplumsal duyarlılığı yüksek olan bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Depresyonla baş etmeye çalışan Ziya'nın, kelimelerle ilişkisi çok kuvvetli olan Ziya'nın aslında depresyonu tanımlama ve onu bir şekilde hayatında kabul etmesinin hikayesi diye adlandırabilirim. Bu depresyona kendi böyle birçok kelime üretmeyi seven karakterimiz Gölge Oda isminde bir isim vermiş. Ve onunla bir kitapla karşılaşıyor. Babaannesine ait olan bir sözlükle karşılaşıyor. Bu sözlüğün bir silgisi var ve sildiğiniz kelimeler dünyadan tamamıyla kavram olarak yok oluyor. Sildiği kelimelerin sildikten sonra nelere yol açtığı ile ilgili bir takım serüvenlere atılarak aslında bu kabul sürecine gidiyor Ziya'da. Bunu da çok keyifli okudum ve dediğim gibi belki Zoe'nin Masasından'ı daha çok sevmiş olabilirim. Ama suya sabuna parmak basmak ve işte çocuğun kendi hastalığıyla ya da kendi durumuyla tanışmasına sebep olması anlamında bunu biraz daha önemli buluyorum. Bu kitabı biraz daha önemli buluyorum. Bu iki kitabı eğer dediğim yaş aralıklarındaysanız ya da bir şekilde kendinize o döneme ışınlamak istiyorsanız bakmanızı muhakkak öneririm. Bir diğer okuduğum kitap Booker Book Club'ın Toplantı isimli Şubat ayı kitabı. Melikşah'ın yönetmiş olduğu toplantının, kulübün kitaplarından biri. Bu kitapla ilgili hissim şöyle. Toplantıya katılanlarınız muhakkak vardır. Orada konuşulanları biliyorsunuzdur. Yazarın dünyasını yani çevirmen o kadar baltalamış ki, o kadar kötü çevrilmiş bir kitap ki benim açımdan en kötü özelliği şu oldu. Hani güzel bir hikaye, güzel bir tasarlanmış bir kitabı okuduğumun farkındayım. Düşünülmüş, üzerine düşünülmüş, bir takım oyunlar yaratılmak istenmiş ama bu çevirmen sebebiyle ben de o yazarı tanıyamamama sebep olduğu için biraz öfkeliyim bu kitaba karşı. Bu kitapta ne anlatılıyor? Liam isimli bir çocuğun ölümü sonrasında ana karakterimiz, yanlış hatırlamıyorsam Veronica'nın, çok çocuklu bir ailenin ferdi olan Veronica'nın geçmişine dönmesi, kendi evliliğini sorgulaması, kendi yaşamına, geleceğine başka bir bakış açması, kendi çocuklarıyla ilgili olan bağını değerlendirmesi gibi aslında çok katmanlı ve çok güzel şeyler sorgulanıyor. Bence üstüne gerçekten iyi düşünülmüş ve derin bir roman olduğunu düşünüyorum. Ama buradaki bağlantıyı sağlayan, demin de dediğim gibi aracılar, bence yayın evinin de bir takım hataları var bu konuyla ilgili. Bana yansıtmaktaki böyle büyük hatalar, yani sevemeyeceğim bir kitap oldu ama kitapla ilgili, yani yazar ve metniyle ilgili bir problemim olacağını da düşünmüyorum aslında. Bence gerçekten çok çok sevebileceğim bir kitaptı. Fakat aracılar beni bundan uzaklaştırdı. Çevirmenin önemini de galiba ben bu kitapta anladım. Yani yoksa bir şeyin çok iyi örnekleri size sunulduğu zaman belki o kadar da önemini anlamayabiliyor olabiliyorsunuz. Yani zaten iyi yansıtılmış bir şeyle karşılaştıysanız aslında o mesleğin değerini, ederini de çok böyle tahayyül edemiyor olabilirsiniz. Ki kötü örnekleri daha iyi anlamamıza sebep oluyordur. Nasıl bir doktorun yanlış tedavisi sonucu ölen hastalar varsa ve o zaman aslında doktorun önemini anlıyorsak, çevirmenin önemini de bence ben bu kitapta anladım diye düşünüyorum.
Liam'ın ölmesi spoiler değil, değil mi?
Yok yok, hikayenin açılışında.
Aha, okey.
Bu arada arka sesimiz kim tahmin edin. Evet, Gülcan. Gülcan beni bu videoyu çekmeye ikna etti. Yani tam anlamıyla ikna etti. Çok öyle bir günümde değildim.
Zorbaladım.
Zorbaladın diyemeyiz. Beni seviyorsun. Bu yolda iyi olduğumu düşünüyorsun diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yani eğer video ile ilgili bir teşekkürünüz varsa Gülcan'a da almak isterim. Bu arada onun bir kanal açmasıyla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor.
Hayda! <laughs> Ne alaka ya birden?
Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. Bir diğer okuduğum kitap Sınırsız Ülke. Patricia Engel'den gelen, Engel kaleminden çıkan, gelen neyse. Sınırsız Ülke bir göç hikayesi. Bir ailenin göç sonrası ayrılışlarını, ailenin her bir ferdinin o ülkeden giden gidemeyen, o ülkeye maruz kalan, bir şekilde itilen her bir ferdinin yaşadığı farklı sorunları kaleme alınmış bir hikaye. Oldukça akıcı bu arada, hikayeyle ilgili en önemli şey bence akıcı olması. Ve farklı pozisyonlarda bulunan herkesin bu göç problemiyle nasıl savaştığı, ne gibi sorunlarla karşılaştığına dair çok farklı bakış açılarından kaleme alınmış olması benim için en önemli, yani beni etkileyen en önemli faktör buydu ve çok severek okudum. Böyle yani dramatize edilmeye, ajitasyon yapılmaya müsait hikayelerin akıcı olabilmesi bana çok daha ilginç geliyor. Yani kişisel bir yerden baktığım zaman ben açıkçası bu kadar acı barındıran bir şeyin içerisinde kalmakta güçlük çekiyorum aslına bakarsanız. Ama bu öyle ifade edilmiş ki, dil öyle ustalıklı kullanılmış ki o hikayede akıp gidebiliyorsunuz birçok yerden darbe almanıza ya da birçok yerden tetiklenebilmenize rağmen oldukça bence başarılı bir yazar diye düşünüyorum ben açıkçası. Sınırsız Ülke muhakkak önereceğim yazarlardan, kitaplardan biri oldu. Zaten görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum ama eğer benim önerim de sizin için önemliyse muhakkak bakmanızı tavsiye ederim. Bir diğer benim kendi kitap kulübümün kapsamında okuduğumuz kitaplardan biri Kiraz Çiçeklerinin Altında. Bu bir öykü kitabı. İçerisinde 3 tane öykü vardı yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, 2 tane öykü varmış. İkisi de kolay okunan hikayelerdi ama derinlik konusunda eğer toplantı olmasaydı bende yarım kalacak birçok şey vardı. Ama toplantıda hem Japon kültürüne hakim arkadaşlarımız sayesinde hem edebiyatın işte gücü anlamında farklı bakış açılarına yer vermesi itibariyle daha çok sevdim. Toplantı sonrası daha çok sevdiğim bir kitap oldu. Bunu bakmanızı önermeyeceğim çünkü biraz
İlgilisine.
ilgilisine de diyemeyeceğim. Yani hani başarısız örneklerinden biri olduğunu düşünüyorum maalesef. Kiraz Çiçeklerinin Altında'nın. Ama farklı bir yayın evinden basılan bir şey var. Onu da okumak istiyorum aslında. Çeviriyle ilgili bir problem olabilir mi diye de düşünüyorum. Bir diğeri ise benim için bir keşif oldu tam anlamıyla. Eğer ben böyle bir kulüp yürütüyor olmasaydım muhtemelen okumayacağım kitaplardan biri olurdu ama ardından Soseki'nin kaleme almış olduğu, içindeki karakterimizin Daisuke'ydi yanlış hatırlamıyorsam, Oblomov'a benzetildiği ama Oblomov'la bence çok daha büyük ayrışmalarının olduğu bir karakter. Onun ailesiyle olan problemleri yanı sıra bir arkadaşının, yakın bir arkadaşının eşiyle olan ilişkisinin anlatıldığı bir kitap ama Daisuke karakteri özelinde çok güzel felsefi sorgulamaların olduğu, karakterin olgun ama bir şekilde tercihler anlamında kararsız olduğu. Yani açıkçası şöyle anlatmalıyım bence ben bu kitabı. Gizli kalmış bir cevher gibi hissediyorum. Yani çok iyi bir edebiyatı var ve çok üzerine sorgulanacak, düşünülecek şeyleri var. Gel gelelim o kadar da bilinmeyen bir eser olduğu için kendimi şanslı adlediyorum aslında. Bu kitapta hem Oblomov'la olan benzerlikleri kıyaslamak bana iyi geldi. Yani o iki kıyası yapmak kulüp arkadaşlarımızla birlikte bu zihin jimnastiği gibi oldu açıkçası. Bir diğer konu da Japon edebiyatının kaydığı bir noktaya tanıklık etmiş olduk. Yani aslında kendi içlerinde bir edebiyat yürütürken kendi kültürlerine bağlı bir süreçleri varken Meiji dönemine geçilmesi sebebiyle batıya bir takım işte okurlarının gönderilmesi sebebi, batıya açılmaları sebebiyle edebiyatın kaydığı yeri de görmüş olduk. Bu anlamda da mühimdi benim için. Özellikle bunu muhakkak öneririm. Eğer böyle herkesin bilmediği ama kendi içinizde biraz daha değerlendirme yapıp kendi keşfinizi öne sürebileceğiniz, ortaya koyabileceğiniz bir takım eserler arıyorsanız bence buna bir bakın derim. Malumunuz yani ben de buna katkı sağlayanlardan biriyim. Kitap okuyanlar ve işte sosyal medyayı kullanarak bir takım keşifler yapan insanlar olarak belli çerçevelerde sınırlı kalabiliyoruz. Bu aslında hani sadece edebiyat için değil, birçok şey için de geçerli. Popüler kültürün esiri olmak bir yerlerde var olmanın getirisi ya da götürüsü gibi değerlendirebilirsiniz. Ardından bu anlamda sivrildi benim için. O yüzden onu da muhakkak öneririm. Bahsedeceğim son okuduğum ilk kitap Bilge Adamın Korkusu. Maalesef bu kitapla ilgili çok konuşamayacağım. Konuşamayacak olmamın sebebi bir serinin devamı olması ve oldukça spoiler içermesi. Muhtemelen fantastik okumaya meraklı insanlar bu kitabı okumuştur ya da okuma listelerindedir. Benim gibi okumaktan hoşlanmayan biri için bile böyle 1100 küsür sayfa bir metinde çok dahil olmak istediğim için, bitmesini, bitmemesini dilediğim için anlamlıydı. Böyle akıp gittiğim bir hikayeydi. Fantastik edebiyatla tanışmamla ilgili de benim için önemli bir yerde yer alıyor. Hatta bununla ilgili başka serüvenlere açılmayı da umut ediyorum. Çünkü farklı bir kafası, farklı bir polisiyesi var bence o işin. Yani gizem çözmekle ilgili ya da alt metin okumakla ilgili farklı bir yerden bir yaklaşımı var bu eserlerin ve kendimle ilgili keşfettiğim bu güzel noktada beni heyecanlandırdı açıkçası. Kvothe'nin hayatının devamını okuyoruz. Geleceklerle, olacaklarla ilgili başka meraklara gark oluyoruz. Çok yani anlatamayacağım birçok farklı unsur ve konuşmaktan keyif aldığım birçok farklı şey oldu. Bu kitabı Gülcan'la birlikte okuduk. Onunla da çok çok konuştuk bunları. O yüzden benim için ekstra anlamı olan bir kitap oldu. Ben de 3. kitabını merakla bekleyenler arasına yazdırdım adımı. Umuyorum ki gelir ve yani çözüme ulaşsın ulaşmasın çok güzel bir serüven olması sebebiyle keyifliydi benim için özetle. Bu videom da bu kadar. Çok fazla kitap okuyamadım aslına bakarsanız. 3, 6, 7 kitap okumuşum ben Şubat ayı boyunca.
Ama Kral Katili Güncesi'nin ikinci kitabı 1136 sayfa olmakla beraber normal kitaplardan daha hani boyut olarak daha büyük bir kitap ve hani ince, yani küçük yazılmış bir kitap da değil. Daha doğrusu büyük yazılmış bir kitap değil, pardon, hani daha ince puntoyla yazılmış.
Evet. Evet. Belki 1500 sayfa gibidir. Yani hem uzun hem de puntoları küçük.
Fontu mu küçüktü?
Punto.
Puntoları küçük. O yüzden aslında hani az okumadım ama adet olarak çok da yüksek değildi. Fakat önemli mi? Hayır değil. Sayılara ya ben takılmıyorum ama böyle çok takılma ya da bu konuyla ilgili çok muhabbet döndüğü için bir şekilde maruz kalıyorum herhalde. Bununla ilgili de açıklama yapmak durumunda hissediyorum kendimi. Falan fişman. Neyse, ben memnunum okuduğum kitaplardan. Biraz keşif ayı gibi oldu benim için. O anlamda da mutluyum. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Birazdan ben Mart ayı okuduklarımı çekmeyi planlıyorum. Okuyacaklarımı çekmeyi planlıyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna, beni sevdiyseniz de abone ol butonuna lütfen tıklamayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.